Benim bir amacım var. Sizin sesinizi duyurabilmek. Mağduriyetlerinizi kamuoyuyla paylaşmak. Ondan sonra da ilgilileri uyarıp gereğini yaptırmak. Amacım bu. Partimi övmeye gelmedim, propaganda yapmaya gelmedim. Yani seçim çalışması değil bu. Sadece sizle ilgili, sizin talepleriniz üzerine oluşacak, o gündem oluşturacağımız bir ziyaret.
Hayvancılığın desteklenmesi yangından sonra ilk etapta yapacağımız bu.
Evet.
Çünkü elimizdeki zeytinler gitti, harı ağaçlar gitti, kekik gitti. Şu anda hiçbir şeyimiz kalmadı. Turizm zaten bir yerden yer aldı şu anda.
Evet.
Rezervasyonlar iptal oldu. Bunun için hayvancılığı ön plana çıkarmamız gerekiyor. Tabii ön plana çıkarırken de desteklenmesi bunun için.
Tamam.
Bir kereye mahsus değil, devamlı desteklenmesi ileriki dönemlerde.
Doğru.
Ve bu zeytinyağı ağaçlar yandı şimdi, kül oldu.
Tamam bak.
Tabii bunlara belki fidan desteği olacak ama bu süreçte destek de olunacak maddi olarak ama ne kadar olacağını tam olarak şu anda bilmiyoruz. Hani tam söyleniyor bir şeyler ama daha alan yok, yapılan da yok. Bu desteklerin de bir defa mahsus değil, devamlılığı çok önemli.
Sürdürülebilir olması.
Aynen, sürdürülebilir olması önemli.
Tamam.
Şimdiye kadar biz devletin desteğiyle olmadık. Malımızı, çocuklarımızı hepsi kendi çabamızla yaptık. Keşke şu yangına müdahale olsaydı da buralara yardım gelmeseydi, doğulara daha mağdur yerlere gitseydi. Ama biz şu an kekikten, zeytinden, maldan, her şeyden mağduruz. Yangınımıza müdahale olmadı.
Hiçbir bitkimiz kalmadı.
Hiçbir müdahale olmadı. Yolun içi bir gözleme yeri yanıyor, vidanjörler bekliyor. Sıkın suları diyoruz, emir gelmedi diyorlar. Bu emir nereden gelecekti?
Hepimiz yanacak.
Göz göre göre bizim dağlarımızı göre göre yandı. Vidanjörler bekliyor, belki 20-25 tane vidanjör, bir tanesi bak asfaltın kenarında ya yol kenarında su sıkmadılar. Bile bile söndürülmedi bizim buranın ateşleri. Şu köyün içi 5-6 tane hane biz olarak, evlatlarımız olarak kaldık. Şu yanan evleri biz kendi müdahalemizle söndürdük. Biz söndermeseydik şu çökertmenin içi simsiyah evlerimiz de yanacaktı. Üstüne üstelik bize diyorlar ki çıkın evinizi terk edin. Evinizi terk edin. Ya biz malımız burada, canımız burada, evimiz burada. 40-45 senelik emek vermişiz. Evlerimizi nasıl terk eder gideriz? Üstelik cebriye kimisini de bile süreklediler, kovdular evden.
Karakol, karakol
Bak şu 3 tane ev, şu komşunun evini, 2 tane daha komşunun evini, benim oğlanlarım ceyran yok. Elimizden bakırdan dökmücü sönderdik.
Ceyran yok gece.
Hakkından gelemedik. Çocuğun birinin arkadaşının traktörünü bırakmış. Allah bin kere razı olsun. Kontağı üstündemiş, tanker başındaymış. Gitti benim oğlan deniz suyu doldurdu geldi. Deniz suyu. Allah razı olsun basana. Belediyemiz şey döşemiş içine. Dinamo atmış, dalgıç dinamo atmış. Deniz suyu döndürdük. Biz bu köyün içini deniz suyuna sönderdik. Su da yok. Çok mağdur olduk. Her şeyden mağduruz. Biz bir şey değil ama gelecek çocuklarımızın hayatı bitti. Şu çökertme 50 yıl geri kaldı, 50 yıl.
Şu çökertme 50 yıl gelir artık.
Çok zor toparlandı.
Bizim gelir, biz 62-63 yaşındayım. Ben nereye gider de gündelik yaparlar? Bir eşimden kalan emekli maaşımdan adam oldum. Hepimiz öyle. Halkımız öyle. Gençlerimize iş yeri yok. Geliri yok. Sigortalı işimiz yok. Herkes mağdur. Biz ateşin sönmediğine kızıyoruz. O ateş neden sönmedi?
Ekipler geldi, niye
Ekipler geldi bak. Şu karşıki yere, çamlıklara, kamyonlar çıktı, su kamyonları. Suyu basın diyoruz. Bacaksız bir şef, bayan. Şoförlere dedi ki, kimden emir aldınız da getirdiniz buraya bu kamyonları dedi. Bunun için biz çok mağduruz.
Mesela itfaiye traktörlere suyu boşalttı. Mesela bu görev itfaiyecilerin olması gerekirken ama traktörcülere verdiler. Köyün gençlerine verdiler. Traktörcüler mi yapması gerekiyordu köyün insanları, yoksa itfaiye mi yapması?
Biz kendi çabamızdan kurtulduk ateşten. Ormanlarımız da komple bitti, dağ bitti, yana yana dağ bitti. Öbür köye kaydı. Ateş öyle bitti burada. Sönerek bitmedi. Sönerek ateşimiz sönmedi.
İtfaiyeciler gelenle durdu yani. Gelenle durdu, duvarın üstüne oturdular, orada beklediler.
Biz cehennem ateşinden çıktık. Çocuk olan biz cehennem ateşinden çıktık. Kendi çabamızdan kurtardık biz bu köyümüzü. Biz şimdikten sonra selden korkuyoruz. Yangının önlemini almadılar. Hiç değilse devletimiz şu selin felaketini önlemini alsın daha önceden. Dereler mi açılacak, yüzler mi döşenecek, köyümüze ne olacaksa. Hiç değilse onlar olsun. Çocuklarımızı ateşten kaçtık. Ateşin olmadığı yere gittik, kaçtık, kurtulduk ama selden kaçamayız. Görüyoruz Kastamonu tarafında, içlerimiz parçalanıyor. Biz de onları yaşamayalım. Torunlarımız, çocuklarımız onları yaşamasın. Bizim köy çukur yer, her yerin suyu bu köye basacak.
Peki neyle geçiniyorsunuz siz? Zeytinlerin yandı mı? Peki bu sene mesela şimdi siz ne yapacaksınız?
Hiçbir şey yok.
Mahalle bir kere mi itfaiye girdi?
Saman ahırını itfaiye söndürdü.
Bir kere.
Ama öbürü yanmış.
Yani evimi zor kurtardım ya. Köylülerim, mahallelerimiz olmasaydı bizim ev şu anda evimiz yoktu yani.
Evet, bütün komşularım.
Yani itfaiye deyip de yani eşlerimiz günler boyunca hep yangın söndürdüler. Ne demek yani evimizin etrafında? İtfaiye biz bir kere gördük ya, bir kere.
Geçmiş geçmişte kaldı da şimdi biz geleceğe bakmamız lazım.
Doğru.
En son çıkan bir kanunla bu yanan yerler imara açılıyor diye bir şey var. Bizim en büyük korkumuz çocuklarımıza gelecekte yine aynı şekilde. Çünkü biz buralarda büyüdük, burada yaşadık. Hatta yanan yerlerde çok üzüldük. Gençliğimiz, çocukluğumuz burada yandı. Şu an en büyük korkumuz buralara oteller yapılması. Yani bu konuda da muhalefet olarak sizden çok büyük destek bekliyoruz. Yani biz buraların imara açılmasını istemiyoruz. Yine eskisi gibi doğa mutlaka kendini yeşillendirir.
Kendini korur.
Biz de yeşillendiririz. Elimizden geldiğimizi yaparız ama biz burada betonlaşmaya da karşıyız. Betonlaşmak istemiyoruz.
Ben şu an 1,5 alıyorum. Ben şu an 1,5 maaş alıyorum.
Benimki yok.
1,5 maaşla ne yapabiliriz Meral Hanım? Çok çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz. İnşallah bundan sonra.